Arkadaşlar biliyorsun bugün Maltepe'de İmamoğlu'na destek mitingi var. DEM de çağrıda bulunmuştu. Ama bakıyoruz sadece DEM Parti'de 10-15 kişi var. Halk tepkisini göstermiş. Zaten gelenler de genellikle DEM'in bileşenlerini görüyoruz. Sol ve sosyalist gruplar görüyoruz. Onun dışında kimseyi görmüyoruz. Yani DEM Partiler bu durumda tepkilerini ortaya koyduklarını görüyoruz. Diyorum ya 10-15 kişi varlar yoklar. Taş patlasa, taş patlasa 10-15 kişi. Onun dışında DEM Parti maalesef dediğimiz gibi gelmeyerek tepkilerini ortaya koyduklarını görüyoruz. Evet, şu anda sadece bu kadar. Yani toplasan 10-15 kişi varlar yoklar. Evet, DEM'in korteji bu şekilde, o da bileşenleri sadece. Yani sol ve sosyalist gruplar olaya dahil olduğunu görüyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi sadece şu anda korteje 10-15 DEM Parti üyelerini görüyor. Onun dışında gerçekten DEM Parti üyeleri Mansur Yavaş'ın çıkışından sonra Maltepe miting alanı görmedik. DEM Parti İstanbul İl Örgütü çağrıda bulunmuştu. Saat 11'de İdealtepe Marmara İstasyonu'nda kortej yapacaklarını, ama maalesef dediğim gibi halk tepkisini gösteriyor ve halk alana gelmeyerek, DEM Parti üyeleri alana gelmeyerek sadece 10-15 kişi geldiklerini görüyoruz. Onun dışında kimsenin olmadığını görüyoruz. Gelenler de DEM Parti'nin bileşen partileri. Evet, videolarımız gelecek. Evet arkadaşlar, burası İdealtepe Marmara İstasyonu. Görüyorsunuz, gerçekten inanılmaz büyük bir katılım var. Şu anda akmıyor yani, düşünün. O kadar kalabalık ki akmıyor. Kitle alana girmek için yürüyemiyor bile. Yani resmen ana baba günü olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Evet, İdealtepe daha miting. Binlerce, milyonlarca kişi şu anda alana akın ettiğini görüyoruz. Zıpla zıpla diyorlar, zıplamayan Tayyip'tir diyorlar. Bir DEM Parti zıplamıyor.
Weke me ji we re got hevalno sadece 10 15 heb ji DEM Partiyê hatine weke ne kes tine yani. Evet, şu anda alana millet geliyor ama gerçekten DEM Parti'nin gelmemesi net bir şekilde görüyoruz. Yani DEM'in çağrısına rağmen sadece DEM'den 10-15 kişi var arkadaşlar. Taş patlasan hadi 20 kişi olsun, 20 kişi olsun. Ben de görüntüleri çekmek için sadece geldim. Alana girmeyeceğim. Kürt çocuklara bir pamuk şekeri bile çok gören bir zihniyette ne işimiz var diyerek ben sadece görüntülemek için geldim. Birazdan ben de çıkacağım. Görüntülerimi aldım. Birazdan ben de çıkacağım. Alana gitmeyeceğim. Evime geri döneceğim. Bu videoları sizlere paylaşacağım.
Kuvvet yenemez. Örgütlü bir halkı hiçbir kuvvet yenemez.
İstihkak yaşasın hürriyet.
Bir çevremi gönderin.
Ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz.